Valla çok heyecanlıyım, elim ayağım titriyor.
Nerelisin Abbas?
Valla normalde Diyarbakır olması gerekiyor ama Rizeli.
Rizelisin.
Yani biraz değişik olayları karıştırma.
<laughs> Evet, sende biraz bir karışıklık var. Bir değişik bir şeyler var şivede.
Valla anneciğim elim ayağım titriyor, kalbim çarpıyor. Ne diyeceğim bilmiyorum. Kafam valla of ananı arvadı. Neyse. Bir dakika.
Ne söyleyeceksin Abbas?
Valla bir şey söylemeyeceğim. Aslında konuşmaya geldim. Çünkü yani taklit yaptım.
Ha, neyin taklidini yapıyorsun?
Oo, sen bilmiyor musun ya?
Abbas Yanbasan diye bir YouTuber var.
Abbas Yanbasan'ı bilmiyor musun sen?
Ha.
Ha. <laughs> Oho. İsterseniz ama Abbas Yanbasan şarkısını söylerim ama biraz küfürlü şimdi. Problem.
Biraz mı?
Ya evet bayağı. <laughs> 0.44 dolar var. Chat'e soralım, isterlerse söyleyek yani problem yok.
Bence küfüre gerek yok ya çok fazla.
Öyle mi? Tamam, problem yok o zaman.
Öyle direm. Öyle direm.
He, yaptığım başka taklitler var ama yabancı kendileri yani İngilizce olanlar var bu filmlerden falan.
<laughs>
İsterseniz bir şey, bak söyle diyorlar ama ya ben kıyamam. Ben ne bileyim.
Çok mu küfürlü?
Ya şimdi ben burada anlatamam. Anlatması bile küfürlü yani.
Ha, o zaman boş ver canım. Yani ya bir kısa bir alabilirsin.
Değil mi? Bence de gerek yok.
Çok kısa bir yerine.
Kısası da küfürlü canım. Öyle giriyoruz yani direkt küfürlü giriyor. O yüzden hani problem olmasın sonra. Bence onu boş verelim.
Tamam o zaman. Tamam o zaman.
Bak boş verelim.
Ha.
İsterseniz ben size başka bir taklit de yaparım. Başka taklitler de yaparım eğer uygunsa.
Tamam, başka taklit yap.
Öncelikle bir kendi sesime döneyim. Normal kendi ismim Furkan. Memnun oldum bu arada. Öncelikle bir de